Hem şokta hem de cepte şokta. Aman kaçırma.
Ay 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 dur. Kafam örteyim ya.
Madem Asperox Sarı Gücü beş saniyede anlatamıyorum, o zaman keyfini çıkarayım ha.
Böyle doneyle olmaz.
Yok artık. Davlumbaz öyle temiz. Asperox Sarı Güç. beş saniyede her yüzeyde etkili güç.
Sen konuş orada.
Asperox Sarı Güç. Ders arasında eğlenmek çalışmanın kimyasında var.
Şimdi tavuk çorbası mı?
Eğlencenin formülü de Fanta artı atıştırmalıklar. Güzel bir anın da varsa arkadaşlarınla tarih yazarsın.
Ay. Ay arkadaşlar ay.
Hadi zil bu kez Fanta ile atıştırmak için çalıyor.
Hasta yatıyoruz ya vallahi billahi.
Sen de ders arasında Fanta ile atıştır, eğlen, tekrar et.
Rezalet. Hastayım deme sürekli diyorlar da işte. on gündür yatıyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Olabilir. Sen hazırsan
Ben kocacığımla, kocam sabah işten gelmiş. Ee, uyumuş, daha yeni kaldırdım. Saat kaç? Saate bir bakayım mı?
saçlar zaten
Dönebilirsin. Yediye çeyrek var.
Knorr Baharat ailesi.
Arkadaş zorla kaldırdım.
Katkısız doğadan gelen lezzeti bildiğimiz Knorr Özel'in yeni lezzeti koruyan üç katlı ambalajıyla şimdi mutfakta.
Sabah sekiz buçukta uyumuş. Kocacığımı şimdi kaldırmışım bak. Oo, yakışıklı kocam benim. Çok da yakışıklıdır.
Çok yakışıklı.
Biraz bak bana bakayım.
Kaçırırlar sonra beni. O kadar yakışıklı ki böyle.
Efsane doğru Bursa efsane fırsatlara özel tablet çikolatalarda yüzde yirmi beş
Ay. Dedim bugün video çekemedim. Dedim böyle kocacığımla biraz Nevin Hanım, Satiye Hanım biz böyle biraz izlesin arkadaşlar.
Domestos Okul Hijyen Programı onuncu yılında.
Ay anam ay.
Bugüne kadar Domestos Hijyen binlerce okula, milyonlarca öğrenciye ulaştı.
Yavaş ya bak. Ben yedim, bana bir çay döker misin? Çay için bari ben.
Yolumuza durmadan devam ediyor. onuncu yılımızda on bin okula daha Domestos bağışı yapıyor ve okulların hijyen şartlarının geliştirilmesine katkı sağlıyoruz.
Yedim de yiyemiyorum. İlaçları içtim, aç karnı içtim. O da dokunacak inşallah. Başım dönüyor şimdiden. Çocuğu gönderdim eczaneye, ilaç aldırdım.
Evde de okulda da Domestos durdurulamaz.
Öksürük şurubu falan aldırdım. on gündür iyileşemedim ya. Bir şey bilen varsa bana anlatsın.
Aa,
Ondan sonra boğazımın sonucunda merak ediyorsanız sonuç çıkmış da doktora randevu bulamıyoruz.
Hmm.
zaten kargalar uzun yaşıyor.
Bugün geldi aslında mesaj ama geç kalmışız, yetişemedim.
Bir de neyse hoş beş. Durdurabilirsen, durabilirsen, durabilirsen.
Benim kocama yerçan sataşmayacağım.
Yeni Vileda Spray Max.
Çok sinirlendi. Böyle bet bet bakar bana.
Hanesini doldurun ve sadece spreyleyin. Çift taraflı mikrofiber beziyle tozu ve kiri kolayca temizleyin.
Ay ver bakayım çayımı. Ondan sonra bir sürü işte işler.
Hijyenin pratik hali için yeni Vileda Spray Max. Yeni Knorr Baharat ailesi için kırmızı kabak değdi.
İşe gidecek arkadaşlar, ondan şimdi uyudu bugün. Gündüz yoksa uyumaz.
Şimdi bu iyi lezzetlerin hakkını vermeli.
dört on iki vardiyasında.
Mesela pul biber.
Ee, on bir buçukta gidecek.
Knorr Baharat ailesiyle birbirinden lezzetli tarifler denemek için haydi mutfağa.
Benim sesim bu ara kulaklarımda yani. Ben konuşuyorum ama sesim kulaklarımda resmen.
Yeni Knorr Baharat ailesi. Emekli maaşınızı İşbank veya şubelerinizden kolayca İş Bankası'na taşıyarak iki bin T L'ye varan promosyon ödemesi kazanın.
Hasta hasta kalktım, yemek yaptım. Bir teşekkür eder insan. Bir eline sağlık der. Odun gelmiş odun gideceksin. Niye diyeyim ben? He, biraz yontun ya.
Maksimum kart aidatını ödemeyin.
Yöntülürsen kalas olur.
Emeklilikte kazanmanın keyfini İş Bankası'yla yaşayın.
O gün daha iyi kalas.
Öyle işte, yapacak bir şey yok.
Hı.
Yatıyorum, kalkıyorum.
MediaMarkt'ta şahane cuma fırsatları geliyor.
Kaç gündür dışarı çıkamadım hastayım diye.
Philips Azur buharlı ütü beş yüz doksan dokuz lira.
Kumanda nerede? Şu televizyonu biraz kısayım. Görüyor musun? Bak şu uçta verir misin onu?
Cuma MediaMarkt, MediaMarkt. Tabii ki Vodafone her şeyi yanımda ben aldım.
Kumandayı ver de kısalım televizyonu.
Yani bu gömleği, hatta vantilatörü bile.
Kafam o şişirmesin bari.
Binlerce ürünü dev indirimlerle almak için.
Vodafone Yanımda uygulamasına girdik.
Evet. Evet arkadaşlar, başka daha nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyi değilim işte. Ben hep aynı şeyler. Hastayım hastayım. Bu gidişatta hiç iyi olamayacağım. Vaziyet öyle duruyor. İşte yatıyorum kalkıyorum işte bu aynı muhabbet. Bakayım hafta sonu İstanbul'a gitmeye niyetim var. Gezeceğim iyileşebilirsem. İstanbul'a teyzem gel gel deyip duruyor. İstanbul derken ta nereye gideceğim? Taş tarlaya. Gezeceğim yani İstanbul taraflarına gideceğim bakayım bir. Arkadaş çok da hangisini bulacağım hiçbirini bulamıyorum. Numaramı yazıyorum kaç yere ama bulan yok. Ay, hava iyi olur inşallah da hava çok soğuksa gidemem tabii, hava iyiyse gideceğim. Çok soğuk olunca gezemem. Bir şeye gittim soğukken o da beni mahvetti işte Göztepe'ye. Göztepe'de de acayip soğuk vardı ama bildiğin gibi değil ha. O kadar soğuktu hiç hava. Bugün sen kalkmadın. Kalksaydın acile gidecektim. Ha, odun kalkmaz işte, kalkmaz böyle. Ha. Yattı mı daha uyanmıyor.
Acilde ben ne yapacaktım?
Beni doktora götür diye.
Acile.
Ha, nereye gidecektim? Randevu mu almışım ben? Normale gidecektim. Tabii ki acile gidecektim. Nereye gidecektim? Ay ay. Öyle işte. İyileşemeyeceğim yoksa. İlaç aldırdım bir sürü eczaneden yolladım. Evdeki o kadar ilaçlar bitti. Belki de korona olmuşum yani bilmiyorum.
Yemek niye tabaklarda?
Bu soğusun diye koydum ama yiyemedim. Bak böyle az şey vardı. Bunu kapuska yaptım. Bunu da çorba yaptım. Ee, turşu yiyecektim, çıkaracaktım. Turşu çıkaramadım. Çünkü turşu e,
Yağı görünce doyuyor.
nerede yağ var? Biber salçası o yağ değil. Bir damla damlatmışım dibine. E, yeme. Doydunsa tamam. Doydunsa doydun ya. E sen de bıktın bıktın. O bir çocuk vardı ya hani reklamlarda diyordu ya. Hı. Bıktım sizden bıktım diyordu ya. Aynı öyle olmuşum ben de. Sizden bıktım yani artık.
Hoca çağırmıyor mu seni hiç?
Çağırıyor aslında hoca beni de. E sana miraslarım mı kalacak? Benim mirasım da yok ki.
Ne olsun.
Hoca çağırsa sana göre çağırıyor. Benim daha çocuğum askerde, daha benim işlerim çok.
Hmm.
Yakına gelsin bir bak yerleşsin çocuğum bakalım. Bu videoyu atayım ona dursun, akşam öyle dedin de kızdı sana zaten. He.
Bu ne biçim diyor konuşma diyor. Kaç yaşına geldiniz hiç akıllanmıyorsunuz. He, birbirinizi diyor hala üzüyorsunuz. Öyle işte. Ne diyeyim. Kavga etmemek için işte çağ, gayret ediyorum da. Bunu böyle ben nazlatmasam yaşamıyor. Bu adam alışmış nazlanmaya. Çocuk gibi. Kocacığım benim, kır kafalım. Saçlar da bembeyaz oldu. Bakmasın.
Dök dök yemeğin üstüne dök.
<laughs> Ay aslan aslan. Yemeğin üstüne mi dökeyim? Saçlar dökülmüyor ki senin. Nazar maşallahın var yani. Ay. Ben bak kestirdim işte. Stresimi saçlarından attım.
Hiç yedin mi sen bundan? Nasıl tuzu?
Tuzsuz mu? Tuzlu mu olmuş? Yo, bana tuzlu gelmedi. Nereden çıktı?
Sana tuzu gelmedi.
Tuzlu mu olmuş?
Adam gırtlaklarımı yakacak şekilde tuzlu yani.
Of. O biber var onda, ondan biber.
Yani biberle tuzu ayıramıyor.
Ayıramazsın tabii. Bakayım biber. Arkadaşlar var ya, konuşmak için konuşmuyorsa ben adımı değiştiririm. İlle laf sokacak bir kere de eline sağlık de. Neresi tuzlu onun Allah'ını seversen. Neyse işte hasta hasta kalkar yaparsam. Ondan yapıyorlar böyle. Ay. Baktım ki aç karnı ilaç içemeyeceğim. Dedim kalkayım yemek yapayım. Ne diyeyim yani? Ay. Nazlatırsın olmaz, nazlatmasın olmaz. Bir kere de sen beni nazlat ya.
Bir şarkı söyle. O yeminimi söyle bakayım nasıl söyleyebilirim.
Ekmek getir diyorsun değil mi? Bakıyorum bana ekmek bitmiş. Kalkamıyor adam. Ha, ekmeğini de alamıyorsun kalkıp. Nevin Hanım ben ekmek kesmiyorum arkadaşım bak şimdi. Bana dedi ki ekmek keserken de çek dedi ya. Ben böyle ekmeği kırıyorum. Ekmek kesmek bıçakla günah. Ha. Çünkü ben yemeyeceğim hiç. Ha. Ekmek ekmek yiyemiyorum hiç hiç. İlaç içmesem hiç yemeyeceğim ben.
Bir arkadaş diyor ki hep sürekli hastayım hastayım deme diyor videolarda. Bir tanesi diyor ki ekmek çekerken, ekmek keserken bile video çek. Kimisi öyle diyor, kimisi öyle diyor. Herkes bir şey diyor. Hangisini yapacağız bilmiyorum. Ama diyorum ki hastayım yani. Yapacak bir şey var mı? Yatıyorum kaç gün. Zaten sesimden belli. Sesim tabii kulaklarımda hiç duymuyorum. Bence var ya korona oldum ha. Bu videoyu tabii çocuğum atacağım. Çocuğum kimliğin gelmiş göndereceğim sana onu. Adres at bize de gönderelim.
Ne edecek şimdi çocuk?
Lazım değil mi ona?
Yok.
E gene girip çıkacak ya uçağa binecek oralardan gelecek.
E, asker kimliği var onun.
E yeri belli olursa gelmeyecek mi? Orada mı duracak?
E, onun asker kimliği var.
E bu kimlikten gidip çıkamamış işte lazım havalanda lazım olmuş değiştirdi. Asker kimliği varmış. Sen yemeğini ye kocacığım bırak olanları bırak sen boş ver. Sen
Şimdi asker kartı da çıkacak şimdi. Ne edecek kimliği de?
sen canını üzme böyle şeyler için. Ay ne diyeyim bilmiyorum şimdi.
Sabaha kadar övünmüşüm işte. İnşallah bu acılık, bu tuzluluk beni gene boşalttı verme.
Niye ölmüşsün? Bir de hapı içmedim orada koruyucu.
İlaç içmeyi unutmuştum sabahtan işte.
Ha, sabah içtin şimdi tesir mi edecek? İyi o zaman. Tabi burada şimdi ben kaç saat oldu görmüyorum. Ne kadar konuştunuz. Ben de arkadaşlar gibi yapmayayım on saat. İzlenmesin. Hala göremiyorum.
E oradan mı bakarlar saate? Burada telefonda saat ayarlayamaz mıydı? Ha, öyle diyecek şimdi nereye girdi bakıyor diye.
O değil de. Hala göremedim nerede diye. Ben saati görmüyorum. Işıktan herhalde. Işığı kapatayım da öyle göreyim bari. Işıktan göremedim, ışıktan. Ay çok harbiden çok kötüyüm ya. Neyse yeter bu kadar arkadaşlar. Kocacığımla muhabbetim bu kadar yeter.